İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün 10 Şubat 2021. Sabah uçağıyla Antalya'dan İstanbul'a geldim. Aracı teslim aldım. Şimdi tekrar Antalya'ya doğru yola çıkacağım. Karşınızda yeni Peugeot 208. Aracın İstanbul'daki lansmanı sırasında biz Antalya'ya taşınıyorduk. Aynı haftaya denk geldi. Lansmanına katılamamıştım. Güzel bir lansman gerçekleştirdiler. Fiziksel temas minimumda tutuldu. Hijyene ve maskeye dikkat edildi. Bir arabalı vapurda Genel Müdür Sayın İbrahim Anaç araç hakkında sunum yaptı ve her türlü bilgiyi verdi. Ben de size şimdi bu videoda araç kullanarak içeriden tüm bilgileri vereceğim. Ayrıca şöyle bir tasarımına da göz atalım. Test aracının rengi sarı, son derece ilgi çekiyor. Yaklaşık bir 15-20 dakikadır kullanıyorum. Herkes bu araca bakıyor. Tabii bakmalarının sebeplerinden biri de bu çok farklı, modern, sportif ön tasarım. Gördüğünüz gibi aslan dişi şeklinde LED gündüz farları var ve otomobilin gerçekten ön tasarımı övgüyü hak ediyor. B segmentinde, yani küçük sınıfta yer alan hatchback bir model. Aslında 2019 yılında tanıtıldı, lansmanı yapıldı yurt dışında da ama Türkiye'ye gelmesi pandemi nedeniyle 2021'in Şubat ayını buldu. Benim donanımım GT-Line 205 45 R17 boyutlarında lastikler takılı. Lastikler de Michelin Primacy 4 alüminyum alaşımlı jantlara sahip otomobil. Gördüğünüz gibi sportif tasarım yan tarafta ve arka tarafta da devam ediyor. 3 boyutlu şekilde tasarlanmış aslan pençesi şeklinde LED stop lambaları var. Siyah çıta var. Üstünde Peugeot yazıyor ve krom çift egzoz çıkışına, gerçek egzoz çıkışına yer verilmiş durumda. Bagaja bir bakalım isterseniz. Bagaj 311 litre. B segmenti için normal bir büyüklük denebilir. Yükleme eşiği yani orta karar, ne çok yüksek ne çok alçak. Bagaj içine bakalım. Herhangi bir aydınlatma ya da başka bir şey var mı? Şurada bir aydınlatma gördüm. Şu tarafa dönüyorum. Burada da bir askı gördüm. Çok fazla bir birime yer verilmemiş. Pandizot şu şekilde bagaj kapağıyla beraber inip kalkıyor. Burada ve burada tutamaklar var. Rahatlıkla bagaj kapağını kapatabiliyorsunuz. Test aracında karartılmış arka camlar var. Entegre spoiler sportif görünümü arttırıyor. Ayrıca yol tutuşu destekliyor. Şu şekilde bir anten var. Köpek balığı sırtı şeklinde olsaydı daha güzel olurdu. Gelin hemen vakit kaybetmeden bir de motor kaputuna bakalım. Bir de şunu hemen hatırlatayım. Tabii ki bu aracı Antalya'ya götürmemin sebebi Selim'le Baba Oğul test videosunu da çekecek olmamız. Kısa aralıklarla iki videoyu da yayınlarız. Evet, son derece hafif bir motor kaputu var. Ancak çıtalı sisteme sahip, amortisör yok. Motoru bir dinleyelim.
Biraz titriyor. Titremeden anlayacaksınız. 3 silindirli. 1.2 litrelik 3 silindirli 12 supaplı turbo benzinli motor, 130 beygir güç ve 230 Nm tork üretiyor. Teknik özellikleri, sürüş özelliklerini, fiyatları ve diğer ayrıntıları sürüş sırasında sizlere aktaracağım. Yolum uzun. Antalya'ya doğru yola çıkıyorum. Yolculukta ilk etap Osmangazi Köprüsü. Birazdan köprüden geçeceğim. Geçen hafta yeni Volkswagen Caddy ile aynı rotayı yapmıştım. Yani Osmangazi Köprüsü'nden geçmiştim ama deniz gözükmüyordu bile. Size göstermiştim. Çok sis vardı ve gözükmüyordu. Bugün hava biraz daha net. Daha güzel bir gökyüzü var. Bu seyahatte biraz da köprülerin, otoyolların geçiş ücretlerinden bahsedeyim sizlere. Az önce Osmangazi Köprüsü'nü geçtim. Bakalım ne kadar çekecek. Araçta HGS var. Yaklaşıyorum. Benim aracım için çekilen tutar gördüğünüz gibi 147 lira 50 kuruş. Sınıf 1, yani otomobil. Otomobili anlatmaya başlamadan önce sizden gelen bir soruya cevap vermek istiyorum. Gerek taşınma videomuzda Ford Puma ile çektiğimiz, gerek ardından benim İstanbul'a gelip Antalya'ya götürdüğüm yeni Volkswagen Caddy videomuzda birçok aynı tipte soru geldi. Yorulmayacak mısınız? Antalya'ya taşındınız, test araçları İstanbul'da, git, gel, al, ver, bu tempo sizi yormayacak mı diye haklı bir soru sordunuz. Benim de şu soruya kısaca cevabım şu şekilde. Ben 2000 yılından beri otomobil gazeteciliği yapıyorum. Yani 21 yıl oldu bu sene. Son bir yılı saymayalım çünkü pandemi dolayısıyla lansmanlar iptal oldu. Gerek yurt içi gerek yurt dışı lansmanlara katılmadık. Yani 20 yıl boyunca ben ortalama ayda 4 tane lansmana katıldım. Gerek yurt içi gerek yurt dışı ama İstanbul dışında gerçekleşti bu lansmanların tamamı. Mesela bir tane uç örnek vereyim. Portekiz'de bir lansmana katılıyorsunuz. Sabah 5'te kalkıyorsunuz, 6'da havalimanında oluyorsunuz, 8 uçağına biniyorsunuz, 5 saat uçuyorsunuz. Orada saatinizi 3 saat geri alıyorsunuz. Yani günü daha yaşamamış oluyorsunuz. Havaalanında test aracını alıyorsunuz, çekim yapıyorsunuz o yorgunlukla 2-3 saat araç kullanıyorsunuz ve bilmediğiniz yollarda haritalara bakarak, navigasyon kullanarak çekim yapıyorsunuz. Ardından bir öğle yemeği, bazen o saatte basın toplantısı, bazen akşam basın toplantısı oluyor. Ardından yine araba kullanıyorsunuz. Otele gittiğinizde saat Türkiye saatiyle 11-12 olmuş oluyor. Ama oranın saatiyle 7-8 oluyor. Akşam yemeğine oturuyorsunuz. Yemekte Uluslararası yetkililerle konuşuyorsunuz, gerek röportaj yapıyorsunuz, gerek bilgi alışverişi yapıyorsunuz. Sonra gidip odanıza yatıyorsunuz. Ertesi sabah erken saatte kalkıp kahvaltı edip aynı şeyleri tersten tekrar yaşıyorsunuz. Yine araç kullanıyorsunuz, yine çekim yapıyorsunuz, yine 5 saat uçuyorsunuz ve eve geliyorsunuz. Yani bu tempoyu ayda 2-3 kez, bazen 4 kez yaşayan biri için İstanbul'dan Antalya'ya, Antalya'dan İstanbul'a gerek uçakla gerek araçla 1 saat ya da 7 saat sürüyor. Gitmek gelmek hiç problem değil. Ayrıca ben otomobil kullanmayı çok seven bir insanım. Zaten hem işim gereği hem de hobim olarak otomobil kullanmayı çok seviyorum. Hayatta en sevdiğim şeylerden biri. Böyle uzun yollarda hem de trafik olmadıkça adeta bir terapi gibi geliyor. Özel hayatımda yapacaklarımı, iş hayatımda yapacaklarımı düşünüyorum. Bazı telefon görüşmeleri yapıyorum Bluetooth'la bağlanarak. Benim için hiç problem değil. Sorduğunuz için teşekkür ederim. Cevabım bu şekilde. Şimdi gelelim kullanmakta olduğum aracın teknik özelliklerine. Yeni 208 tabii ki Türkiye'de farklı motor ve şanzıman seçenekleriyle satışa sunuldu. Benim ilk test ettiğim araçta 1.2 litrelik 3 silindirli 12 supaplı modern bir turbo benzinli motor var. Bildiğiniz gibi Peugeot'da bu motorların adı PureTech. 130 beygir güç ve 230 Nm tork üretiyor. Aracın maksimum hızı saatte 208 km, 0-100 hızlanma süresi 8.7 saniye, ortalama yakıt tüketimi ise 4.5 litre bölü 100 km. Ben yakıt tüketimi verilerini sıfırladım. Testin sonunda Antalya'da size kendi test tüketimimi açıklayacağım. Motorun karbondioksit salımı ise 103 gram bölü kilometre. Motor EAT8 adlı benim çok beğendiğim Aisin marka tork konvertörlü tam otomatik şanzımanla kumanda ediliyor. Bu şanzıman hem 8 ileri oranlı olması bakımından yakıt tüketimini düşürüyor, hem de tam otomatik tork konvertörlü olması sayesinde hızlı ve kararlı vites değiştiriyor. Ayrıca çift kavramalı otomatik şanzımanlardan daha az sorun çıkartıyor. Bir tünele girdim şöyle sanki gece Baba Oğul Test çeker gibi, şu sıralar kısıtlamalardan dolayı çekemiyoruz. Bir göstergeleri şöyle çekeyim. Ayrıca ambiyans aydınlatması da var araçta. Onu da şu şekilde göstermiş olayım. Otomobilin önden çekişli olduğunu belirteyim. Önde arkada disk frenler var. 17 inçlik lastiklerin takılı olduğunu belirtmiştim zaten dış çekimde. Önde MacPherson, arkada burulma kirişli süspansiyon sistemi yer alıyor. Bir de isterseniz sıcağı sıcağına yeni 208'in Türkiye'de hangi motor, şanzıman ve donanımlara sahip olduğunu anlatayım. Bu 1.2 litrelik benzinli motorun 3 tane güç çıkışı var. 75, 100 ve 130 beygir olmak üzere. 75 beygirlik sadece 5 ileri manuel şanzımanla satılıyor.
Diğerleri EAT8 şanzımana sahip. Bir de 1.5 litrelik Blue HDI adlı motor var. Turbo dizel motor. O da 130 beygir güç üretiyor. O da EAT8 şanzımanla kumanda ediliyor. Yeni 208 ürün gamında fiyatlar 169 bin lira ile 279 bin lira arasında değişiyor. Active, Allure, Prime, GT, GT-Line gibi donanımlar söz konusu. Osmangazi Köprüsü'nün ardından tabii ki otoyol sürüşü gerçekleştirdim. Şimdi tekrar burada para çekecek. Bakalım ne kadar çekecek. Evet, 48 lira. En sevdiğiniz açıya geçiş yapmış bulunuyorum. Hem ön konsolu görüyorsunuz hem de yolu. Ben de bu vesileyle araçla ilgili sürüş deneyimimi size aktarabiliyorum. Burada donanıma göre değişmekle beraber 7 ya da 10 inçlik ekranlar olabiliyor. Önümde ise hologram etkili 3 boyut efektli güzel bir dijital ekran var. i-cockpit olarak adlandırıldığını biliyorsunuz zaten tüm yeni Peugeot modellerinin iç mekanının. Küçük çaplı, üst kısmı ve alt kısmı düz, iki kollu direksiyon simidi bazıları tarafından eleştiriliyor. Küçük olması dolayısıyla bazı insanlar çok sevmiyorlar açıkçası. Bir de eğer oturma konumunuzu ve direksiyonun pozisyonunu iyi ayarlayamazsanız buradaki gösterge panelini biraz gölgeliyor. Ben koltuğu biraz yükseğe, direksiyon simidini de biraz aşağıya aldığımda kolaylıkla gösterge panelini görüyorum. Buradaki ekrana şu aşağıdaki hem şalter tipi düğmelerle hem de dokunmatik düğmelerle kumanda edebiliyorsunuz. Gayet güzel çalışıyor. Kapasitif bir ekran. Şu an radyo medya konumu açık. Şuraya basarsanız dokunmatik olduğunu söylemiştim. Klima ayarları açılıyor. Klima ayarlarının keşke sıcaklık ve fan ayarlarını sadece bu ekran içinden değil, şu aşağıdaki şalter tipi düğmelerle de yapabilseydiniz. Bir eleştirim ona olacak. Hemen sağ tarafta dahili navigasyon var. Güzel özelliklerden biri. Özellikle Antalya'da çok sık kullanırım bunu diye düşünüyorum. Onun yanında şu şekilde yukarı aşağı gidip gelebildiğiniz elektronik sürüş destek sistemlerini ve konfor özelliklerini kumanda edebiliyorsunuz. Sürüş işlevleri ve araç ayarları olarak geçiyor. Onun hemen yanındaki düğme Bluetooth telefon bağlantısı, uygulamalara bağlantı sunan bir ekran. Onun yanında da yine araç ayarları ve buradan kendinize bir profil oluşturup aracı her kullandığınızda sizin radyo kanallarınızın çıkmasını, sizin ayarlarınızın aktif olmasını sağlayabiliyorsunuz. Navigasyonda bırakalım. Şuradaki navigasyona basarak. Buradaki şalter düğmeler güzel çalışıyor. Ses açma kapama düğmesi fiziksel, o da güzel özelliklerden biri.
Malzeme ve işçilik kalitesi güzel. Buralar yumuşak plastik. Şurası sert ama güzel bir dokusu var. Gerçekten güzel gözüküyor. Buradaki tasarım da son derece farklı. Bakın elim buradan giriyor. Şöyle sanki ben bunu bir direksiyon simidine benzetiyorum. Hani böyle uzay araçlarında oluyor ya. Şöyle bir yol müsaitken göstereyim size. Şu şekilde sanki bir direksiyona benzetiyorum. 3 boyutlu bir hayalet ekran. Direksiyon simidinden bahsetmiştim. Tepkileri iyi. Turu kısa olduğu için manevraları son derece rahat bir şekilde özellikle şehir içinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Şehir içi demişken 4055 milimetrelik uzunluk dar park alanlarına sığmayı sağlıyor. 10.4 metrelik dönüş çapı da U dönüşlerini kolay kılıyor. Aynalar da yeterli büyüklükte ancak aynalarda çift açılı sistem ya da kör nokta uyarı sistemi bulunmuyor. İç dikiz aynası çerçevesiz, tasarımı son derece şık ve kendinden kararma özelliğine sahip. Şu an kamerayı taktığım panoramik cam tavan açılmıyor ama perdesi var. Hatırlayacaksınız Caddy'de, Porsche Taycan'da falan perde yoktu. Atermik camdı. Bu da mutlaka atermik camdır ama manuel olarak kapatılıp açılabilen bir perdesi var. O da iyi bir özellik. Buradaki ekranın yeri güzel. Gözümü yoldan ayırmadan kumanda edebiliyorum. Joystick tipi bir vites kolu var. Ele iyi oturuyor. Bu da Peugeot'un i-cockpit özelliklerinden bir tanesi. P tuşuna bastığınızda parka alıyorsunuz. D'ye aldığınızda kendisi kullanıyor. Şuradaki M'ye bastığınızda kolcuklarla kendiniz vites değiştirebiliyorsunuz. Eşya gözü ve bardaklık konusunda cömert bir otomobil. Hemen benim yanımda 2 adet bardaklık var. İçi yeterli genişlikte, üstü deri kaplı bir kol dayama var. Burada bir eşya gözü var. 12 voltluk girişe yer verilmiş. 2 adet USB var. USB'lerden sol taraftaki tip C, sağ taraftaki ise tip A. 3 boyutlu göstergeyi şöyle yakından sürüş sırasında göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi şöyle bir hologram etkisi var. 3 boyutlu tasarlanmış durumda buradaki dijital ekran. Şurada da dokunmatik olarak kapağı açılan, benim şu an telefon koyduğum ekstra bir eşya gözü var. Orada kablosuz şarj özelliği de olabiliyor. Ayrıca şöyle de bir şey düşünmüşler. Aslında burada navigasyon var ama atıyorum bu telefona navigasyon kurdunuz. Şu şekilde telefonunuzu ya da tabletinizi oraya sabitleyebiliyorsunuz. Herhangi bir aparata gerek kalmadan. İstanbul-İzmir otoyolundan Çağlayan Kavşağı'nda ayrılacağım. Eskişehir'e doğru devam edeceğim. Daha doğrusu Bilecik, Eskişehir, Afyonkarahisar, Kütahya, sırasını doğru mu saydım bilmiyorum ama sonrasında da Isparta üzerinden Antalya'ya gideceğim. Yeni Volkswagen Caddy testinde bu yoldan düz devam etmiştim. Manisa, Denizli üzerinden gitmiştim Antalya'ya.
O biraz daha yolu uzatıyor. Bu daha kısa bir yol. Az önce Kütahya ile Afyonkarahisar'ın sırasını karıştırdım. Önce Kütahya'dan sonra Afyonkarahisar'dan geçeceğim. İnegöl'ü ardımda bıraktım. E90 karayolundan Bozüyük Eskişehir yönüne doğru ilerliyorum. Saat 13.05 ve Bilecik il sınırına girdim. İlk Antalya tabelasına denk geldim. Artık o tabelaları takip edeceğim. İlk Antalya tabelasının çıktığı yer Bilecik yolu. Hemen ardından Bozüyük'e giriş yaptım. Az önce Bilecik'in ardından Kütahya Antalya istikametine saptım. D650 karayolunda ilerliyorum. Antalya'ya 435 kilometre yolum kaldı. Eskişehir il sınırına giriş yaptım ama bildiğiniz gibi Eskişehir'e girmeden Kütahya, Afyonkarahisar, Isparta üzerinden Antalya'ya devam edeceğim. Eskişehir sağ tarafa doğru ayrıldı. Ben Kütahya, Afyonkarahisar, Antalya yoluna devam ediyorum. Kütahya il sınırına girdim. Eskişehir'in ardından Eskişehir sağa ayrıldı demiştim az önce. Şimdi Kütahya il sınırı. Kütahya'dan geçeceğim. Ardından Afyonkarahisar, Burdur tarafından mı Isparta tarafından mı giderim? Henüz daha karar vermedim ona. Kütahya'ya giriş yapıyorum. Bildiğiniz gibi Kütahya girişinde şu şekilde bir kapı var. Hazır bir kırmızı ışıkta durmuşken şu 3 boyutlu i-cockpit özelliklerinden biri olan ana gösterge tablosunu size şöyle farklı açılardan göstermek istiyorum. Şuradan el bile girebiliyor. Çok enteresan bir tasarım gördüğünüz gibi. Şöyle uzay çağı direksiyon simidi gibi de gözüküyor esasında soldan ve sağdan tuttuğunuzda şu şekilde ve kişiselleştirebiliyorsunuz şuradaki düğme yardımıyla. Bu sırada size ana gösterge tablosunun farklı görünümlerini göstereyim. Şöyle navigasyonu buraya taşıyabiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Ya da sürüş ekranını buraya verebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sürüş başladı şu an zaten. Yeşil yandı. Kadranlar diye bir bölüm var. Ben onda tutuyorum genelde. Özel 2 şu şekilde ayarlanmış. Bunu özelleştirebiliyorsunuz. Kişiselleştirebiliyorsunuz daha doğrusu. Özel 1 de şu an şu şekilde benim test aracında. Dediğim gibi ben kadranlarda bırakmayı seviyorum. Hemen ona geleyim. Evet. Ben sürüş sırasında bunu kullanıyorum.
Kırmızı ışıkta durduğumda start stop otomatik olarak çalışıyor. Hem bir onu göstermiş olayım, hem de yol bilgisayarını sıfırlamıştım. Bir ara rapor vereyim sizlere. Gördüğünüz gibi 301 kilometre oldu şu ana kadar. Ortalama 82 kilometre bölü saat hızım olmuş. 6.9 litre bölü 100 kilometre şu ana kadarki tüketim. Joystick tipi vites kolunu göstereyim. Elektronik park freni var. Burada da 3 adet sürüş modu var. Ben normalde kullanıyorum ama şöyle göstereyim. Eco, normal ve spor söz konusu. Ben dediğim gibi sporu alınca hemen motor çalıştı. Kırmızı hala yanıyor olmasına rağmen tabii ki. Ben normalde kullanıyorum. Torpidonun son derece büyük olduğunu şöyle göstereyim. Bir tane büyük boy kağıt havlu, aracın kılavuzu, ruhsatı sığmış durumda. Kapı içi cebi sınıf standartlarını karşılıyor. Ben 1 litrelik bir pet şişe koydum. Maske kutusu koydum ve doldu. Bir eleştirim cam butonlarına olacak. Biraz geride, şurada olsaydı daha iyi olurdu. Kullanırken elinizi biraz şöyle geriye götürmeniz gerekiyor. Geçen hafta yeni Volkswagen Caddy ile Manisa Denizli rotasını kullanmıştım ve demiştim ki yani Antalya'ya giderken bayağı bir şehir içinden geçmek gerekiyor. Şimdi Kütahya'dan geçerken de aynı şey söz konusu oldu. Antalya yoluna giderken Kütahya şehir merkezinden geçiliyor ve tabii ki seramik, çini ve porseleniyle ünlü Kütahya'da bu şekilde bir meydan olmazsa olmaz. Gerçekten güzel yapmışlar. Kütahya'nın değerlerinden biri. Bir de şöyle güzel saat kulesi gördüm. Onu da göstereyim. Afyonkarahisar yoluna doğru gidiyorum. Belki de ben bir yerlerde tabela atladım çünkü bayağı dar yollar çıktı karşıma. Ama yine de Afyonkarahisar tabelası var. Onu takip ediyorum. Muhtemelen kaçırdım. Yani çevre yolu bu kadar içeri girmiyordur diye tahmin ediyorum. Az önce start stop'tan bahsetmiştim. Spor moduna alınca kendi kendine tekrar motor çalışmıştı. Şimdi bir kırmızı ışıkta duruyorum. Birazdan yeşil yandığında ayağımı frenden çektiğimde motor kendi kendine çalışacak. Güzel, hızlı çalışıyor. Ama tabii ki 3 silindirli olduğu için motor biraz titremeli çalıştığını da belirtmem gerekir. Yeşil yandı, ayağımı frenden çekiyorum ve motor çalıştı gördüğünüz gibi. Evet, şimdi az önce muhtemelen yanlışlıkla kaçırdığım ana yola bağlanıyorum. Şurada sağ tarafa dikkatli bir şekilde geçebilirsin diyor. Kırmızı yanıp sönüyor. Afyonkarahisar gördüğünüz gibi gelen yok. Şu şekilde ana yola bağlandım. Şikayetim yok. Kütahya'nın merkezini de birazcık görmüş oldum. Saat 14:17 oldu bu arada.
Kütahya'da kırmızı ışık biraz farklı. Gördüğünüz gibi sütununda da, yani direğinde de kırmızı yanıyor. Hatta şöyle üst kısma da çıkıyor. Yeşil yandığında tüm o direk yeşil oluyor. Güzel bir özellik. Daha iyi görünüyor. Kütahya'yı geride bıraktım. Bakalım Antalya'ya kaç kilometre kaldı Kütahya çıkışında? 355. Saat 14.45'te Afyonkarahisar il sınırından içeri girdim. Antalya 312 kilometre gösteriyor. Afyonkarahisar'a geldim. Bildiğiniz gibi kaymağı, termal otelleri ve sucuğu meşhur. Başka şeyleri de meşhursa isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada Afyonkarahisarlı izleyicilerime, takipçilerime selamlar, sevgiler. Şimdi karnım acıktı. Sabah sadece bir tane simit yemiştim. Saat öğleden sonra 3 oldu. 15.02. Burada güzel tesisler var. Ford Puma çekiminde ailece yemek yediğimiz yerden memnun kalmıştım. Hemen şurada ileride sol köşede. Orada yemek yiyeceğim ve yola sonra devam edeceğim. Restorana geldim. Şuradaki düğmeye basarak aracı kilitledim. Gördüğünüz gibi sinyal vererek bana hoşça kal dedi. Aynaları da kapattı. Şimdi yanından geçiyorum diye tekrar açtı ama evet, şu şekilde kapatıyor aslında. Uzun yol yaparken en sevdiğim şeylerden biri dinlenme tesisi ruhsatı olan restoranlarda yemek yiyebilmek. Çünkü biliyorsunuz uzun zamandır restoranlarda, kafelerde oturup sevdiklerimizle bir şeyler yiyip içemiyoruz. 208 dinleniyor. Ben de karnımı doyuruyorum. Kolaylı tesislerindeyim. Çorbadan sonra İskender yiyeceğim. Bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Sabahtan beri yollardayım çünkü. Bu arada yani Afyonkarahisar'da oturan herkes burada gelip yemek yiyebilir oturarak. Ben bu pandemi kurallarını çok anlamadım açıkçası. Garson geldi, lafımı tamamlayamadım. Yani kısa kestim diyeyim. Yani şaşırıyorum bu pandemi döneminde. Mesela şehir merkezinde bir restoranınız var, kafeniz var, kıraathaneniz var, kapalı. Ama Afyon'un yani çok da dışı değil burası. Dinlenme tesisi ruhsatlı olduğu için insanlar gelip yemek yiyebiliyorlar. Hani ben İstanbul-Antalya yolculuğu sırasında bunu yaptım ama yani Afyon'da oturan insanlar da gelip burada yemek yiyebilirler. İlginç. Halbuki dediğim gibi şehir merkezindeki bütün illerdeki kafeler, restoranlar kapalı. İnşallah bugünleri atlatırız. Yemek ve ihtiyaç molası yaklaşık 40 dakika sürdü. 15.41'de Afyonkarahisar'dan Antalya'ya devam ediyorum. Bakalım Afyonkarahisar sona erdikten sonra Antalya için kaç kilometre verecek?
3 saat sürüyor yaklaşık. Önceki tecrübelerimden biliyorum. 284 kilometre kaldı Antalya'ya. Bu arada otomobilde otomatik farlar ve otomatik silecekler olduğunu da belirteyim. Ayrıca direksiyon simidi biraz perdeliyor ama şu kısmın arkasında kalıyor. Oradaki düğmeler yardımıyla cruise kontrolü, yani hız sabitleyiciyi ve hız limitleyiciyi aktif edebiliyorsunuz. Windows masaüstü resmi gibi bir yerden geçiyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel bir görüntü. Yalıtımla ilgili şunları söyleyebilirim. Yani B segmenti ortalamalarında bir ses izolasyonu var araçta. Bugün çok rüzgarlı bir hava var. O yüzden biraz rüzgar sesi girdi aracın içine. Şu an saatte 100 kilometre hızla yola devam ediyorum. D8'de şanzıman ve ses seviyesi bu şekilde. Burdur, Isparta, Antalya diye sol tarafa veriyor ve ben de tabelaları takip ediyorum. Antalya'ya 185 kilometre kaldı. Birazdan Burdur ve Isparta yolları da ayrılacak. Ben Burdur'dan gitmeye karar verdim. Yaklaşık bir 10-15 dakika daha kısa sürüyor. Az önce Isparta il sınırından içeriye girdim. Ancak ben Isparta yönüne değil, az önce de belirttiğim gibi Burdur yönüne gidip Burdur üzerinden Antalya'ya varacağım. Bahsettiğim yol ayrımına geldim. Burdur Antalya sol taraftan veriyor. Isparta Konya sağ taraf. Ben soldan düz devam edeceğim. Bu ayrımdan sonra 150 kilometre kaldı Antalya'ya. Az önce Burdur il sınırına girdim. Artık bundan sonra Antalya il sınırı kaldı. Sabahtan bu yana geçtiğim illeri size şöyle bir toparlayacak olursam, İstanbul'dan aldım arabayı. 2. Kocaeli il sınırı, 3 Yalova, 4 Bursa, 5 Bilecik, 6 Eskişehir, 7 Kütahya, 8 Afyonkarahisar, 9 Isparta, 10 Burdur ve 11. il Antalya olacak. İnsuyu mağarasına gitmek için sola sapmak gerekiyor ama bugün vaktim yok. Antalya'ya doğru devam ediyorum. Mutlaka Selim'le Antalya ve çevresinde birçok gezilecek, görülecek yer var. Onların hepsine yavaş yavaş gideriz ve çekeriz. Çeltikçi diye bir yerden geçiyorum. Rakım yani yükseklik 1225 metre. Bayağı yüksek bir yerden geçiyorum. Şimdi o yükseklikten aşağıya doğru iniyoruz ve çocukluğumdaki bir anekdot aklıma geldi. Hatırlar mısınız? Eskiden yollarda çıktığınız vitesle ininiz yazardı. Artık öyle bir şey yok. Çoğu otomobil, çoğu araç otomatik şanzımanlı. Yani 3 ile çıktıysan 3 ile in. 2 ile çıktıysan o kadar dikse 2 ile in gibi ifadeler vardı. Bu arada bu gürültü asfalttan çıkıyor. Asfaltı böyle tırmıklıyorlar virajlarda, yüksek yerlerde buzlanma olmasın diye.
Antalya'ya 100 kilometre kaldı. Bugün yeni Peugeot 208'in lastiklerinin bastığı 11. il olan Antalya'nın il sınırından içeri girdim. Saat 18.18, otomatik farlar yandı. Çünkü artık güneş gücünü kaybetmeye başladı. Birazdan batacak ve etraf karanlık olacak. Bu arada ana gösterge tablosunda o an geçtiğiniz bölgedeki hız limitlerini gösteren trafik işareti var. Çok güzel bir özellik. Özellikle uzun yolda o bölgede limit neymiş anında görmenizi sağlıyor. Burdur Antalya arasında gördüğünüz gibi heyelan tehlikesi de olan yüksek bir dağdan aşağıya doğru iniyorum. Hem virajlı hem de yokuş aşağı bir yol. Bakın yan taraf şu şekilde. Hatta şurada yukarıda yol alan araçları görebiliyorsunuz ne kadar yüksekteler. Antalya'nın girişinde devasa bir Atatürk büstü var. Şu yukarıda gördüğünüz yine beni karşıladı. Atamı sevgi, saygı ve rahmetle anıyorum. Bu arada 3 boyutlu ana gösterge tablosunun gece sürüşlerinde daha güzel gözüktüğünü belirteyim. Gündüz çok belli olmuyor, gece daha güzel. Saat 19.25'te evimin sokağına geldim. Park ettim. Birazdan motoru durduracağım ama hemen öncesinde sizlerle yol bilgisayarı verilerini paylaşmak istiyorum. 662 kilometre yapmışım. Ortalama hız saatte 81 kilometre ve ortalama yakıt tüketimi 6.4 litre bölü 100 kilometre. Start stop her zaman aktifti. Eco, normal, spor modlarından her zaman normali kullandım. Şanzıman da her zaman D konumundaydı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Antalya'dan sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.